Bu doğa harikası toprağın yarattığı yeşil tonlarındaki renk harmonisinin içinde kırmızı kahverengi, mor eflatun, yeşil, mavi ve sarı renklerini görmek mümkün. Orman formasyonu bütünlüğündeki sahada arasında kontrast oluşturan bu olağanüstü güzellikleri görmeniz için sahasına gelmeniz yeterlidir. Her yanı doğa harikalarıyla dolu bu sahaya geldiğinizde yeşilin ve kaya krallığının tüm güzellikleri bir anda karşınıza çıkıyor. Yeşil örtüye yüksekten bakan sarp ve çıplak dağlar tüm bu güzellikleri heybetli panoramaları ile taçlandırır, süsler. Doğanın insanları şaşırtmak için fazla sihir kullandığı, gerçekliğin sınırlarını zorladığını biliyor musunuz? Bilmiyorsanız buraya gelin ve görün. Ya da bu filmimizi izleyin ve her zaman bizimle yolculuğa çıkın. Doğa ana kıyak yapmaz, ayrıcalık da yapmaz. Hele hele kendisini hoyratça kullanana hiç şans tanımaz. Geçmiş bin yılda üst seviyedeki yırtıcı memelilere yaşam kaynaklığı eden bu benzersiz doğa sahası dahil, ne dünyanın güzel manzaraları biter, ne de yaşadığınız o anlardan arda kalan hisler. Hayatınıza öyle bir kazınır ki bir daha ne unutursunuz ne de unutmak istersiniz bu güzellikleri. Gökyüzü mavisinin en güzel tonlarını bulabileceğiniz yüksek dağ havası almak için kentten kaçtığınız zaman adeta başka bir insana dönüşürsünüz. Hepimiz herkes için öyle değil midir? Gün bitmesin diye ama bitecek günü de bildiğinizde zamanı en iyi değerlendirmeye ve günün uzayıp giden zamanın tadını çıkarırız. Doğanın dilini keşfetmeye başlarız. Gerçekten insan ne de olsa doğanın bir ürünüdür ve oraya döndüğü zaman çok sürmez. O eski dilin uğultusunu yeniden duymaya başlar içinde.
O uğultu sizi sürekli kendine çağırır. Her esinti bir davettir ve insan bu davete uymak için ince bir sızı hisseder göğsünde. Ne yazık ki bir sızıdır bu, evet. Ne de olsa hız kültürüne tutsak edilmiştir insan. Havzanın doğusunda kuzey-güney yönlü yaklaşık 50 kilometre devamlılığı olan 40 Kavak fayının doğusunda ise Trias yaşlı kum taşı, kil taşı ve silt taşı gibi çökeller geniş bir yayılım gösterir. Bu birim doğudaki polye sistemi ile Köprüçayı Havzası arasında doğal bir geçirimsiz bariyer oluşturur. Burada doğal etki ve güçlerin oluşturduğu, insan müdahalesine maruz kalmamış veya böyle bir müdahalenin henüz değiştiremediği tüm doğal varlıkları görmek hala mümkündür. Saha doğal çevresi halen tüm vejetasyon, hayvanlar, mikroorganizmalar, toprak, kayaçlar, atmosfer ve bunların sınırları içinde meydana gelen doğal olguları içeren, kitlesel insan etkisinin olmadığı doğal sistemler olarak işlev gören tüm ekolojik birimleri canlı tutuyor.